İnternet gider mi abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Canlı yayın yapmıyor şimdi de ya. Allah Allah. Arkadaşlar internet gitti. İnternet gitti arkadaşlar. Kardeşler. Evet. Geçen de böyle oldu. Aynen. Yayın gitti ya. Yani olacak iş değil arkadaşlar ya. Valla. Yayın gitti ya. Yani hiçbir şey yoktu biliyor musun? Böyle bir şey olmuyordu. Yeni başladı. Yok hiç yoktu. Bende olmuyordu abi burada. Son günlerde tamam mı abi? Böyle şeyler oluyor, kusura bakmayın, gitti. Bekledim gelmesini, gelmese giremeyecektim. Geçen gelmedi, bekledim bekledim, girmedi. Neyse devam ediyorum. Ya enteresan ya, vallahi enteresan. Anlamak zor. Geliyor mu sesim arkadaşlar? Neyse. Chatte olan arkadaşlarla devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok fazla. Tak tuk tak tuk gider mi internet ya? Bu kadar da olmaz ki abi. Yapacak bir şey yok. Düşsün yani, ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum abi. Can sağlığı diyeceğiz. Sağlık olsun diyeceğiz Efe. Sizlerle devam edeceğiz ya. Ne yapalım? Yeni gelen arkadaşlar kusura bakmayın, internet gitti. Hı hı. Evet anladım. Girenler like aslında yeniden toparlansın şu şey ya. Enteresan vallahi enteresan ya. Ya 21. yüzyıldayız abi. Yani internetin burada niye böyle? Eyvallah Efe ya. Ya bu kadar olmaz, anladınız mı arkadaşlar yani? Bu kadar olmaz. Neyse iki yarıya ayırmış olduk iki 12. bölümü. Ne diyeyim abi şimdi size ben ya. Çok çok özür dilerim, affedin arkadaşlar. Benlik bir şey değil. Böyle bir şey olabilir mi ya? 21. yüzyılda 100 megabit internet yok ya. Ya neyse kötülemek istemiyorum ya. Vallahi. Çok can sıkıcı şey şu an yani şu. Ne güzel bir sohbet. Hoş geldin Emir. Sağ olasın kardeşim ya. Ya enteresan vallahi bak ya. Ne alacaksın ki PlayStation 5 Pro 100 megabit internetle oynuyorum abi. Daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ki. Yani neyle oynamam lazım bu ülkede benim? Nasıl bir şey yapıp da düzgün gitmesi lazım bilmiyorum ki. Neyse. Daha ne yapalım yani? Nasıl bir şey yapmamız lazım bizim? Para vermemiz mi lazım artık neyse. Şey de demek istemiyorum.
Ne güzel sohbet vardı, insanlar vardı. Şimdi tekrar neyse olsun. Olması gerekiyordu. Oldu arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Toparlarız yine şimdi. Tekrar girdim. Dün de geçenlerde de oldu ya. O kadar güzel bir yerde oldu ki geçenlerde. Abi bir gitti. Size yemin ederim var ya. Bora tekrar hoş geldin kardeşim. Kusura bakma ya. Pat diye internet gitti. Hiçbir şey yoktu bu zamana kadar, böyle olmuyordu. Dedim tekrar açayım. Size hani diyeyim arkadaşlar internet açamadım. Sabah 7'de 8'de internet geldi. İnternet gitti. Bir anda hiçbir şey yokken. Kısmet. Aynen nazar diyelim. Can sağlığı diyelim. Sağlık olsun. Pat diye böyle yüzünüze şey olması beni üzen oydu. Yani eğer böyle bir şey olursa anlayın ki internet gidiyor. Ki hiçbir zaman gitmedi benim internetim böyle. Kur'an çarpsın bak, yemin ederim. Neyse. Olacağı varmış oldu. Daha konuşacak bir şey yok. Önümüze bakalım. Önümüze bakalım. Önümüze bakalım arkadaşlar. Yine geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like'ları da attınız. Burasını hatırladınız mı? Müthiş bir yer burası.
Amına kodumun çocuğu.
Hoppa! Bu neydi şimdi ya? Ne yaptım ya ben? Çıkartamıyorum ki. Oku çıkarttırmama izin vermiyor. Abi bu ne? Oha beyler bu ne? Oğlum adamlar 30 saniyede beni paramparça ettiler. Dur. İntikam alacağız şimdi, bekleyin. Sakin abi. Sakin. Ben şimdi yapacağım biliyorum.
Kaçmasına izin vermeyin.
Gel gel.
Geberttim seni orospu çocuğu.
Okçuyu halledeceğim, okçuyu. Göreceğiz şimdi. Kafa atacağım ona. Ne dedim? Kafa atacağım dedim. Buna da atacağım. Tek mermi kaldı. Buna da atacağım inşallah. Dur bakalım.
Kaçsan iyi edersin.
Ah be. Kafası neydi ya son anda?
Son anda kafası neydi ya?
Şerefsiz.
Buna kafa attık da öteki son anda böyle bir hareket yaptı. Denk getiremedim.
Aman tanrım. Evet.
Ama adamlar nasıl 2 dakikada patates ettiler?
Hastane.
Şeyde çıktı, ok atıyor oradan. Öteki de vuruyor. Ok atıyor vuruyor. Hiçbir şey yapamadım. Öldürdüler. <laughs> Canımı aldılar bir saniyede. Mesela Abby'yi orada öldüremiyorlar, anladın mı? Güçlü kadın orada. Hemen ölmüyor. Eli dayanamıyor. Normal bir vatandaş eli baktığın zaman, anladın mı? Hani vücudu kaslı değil falan ama eli kaslı olduğu için. Hemen bakayım kardeşim. Hmm, anladım. Anladım. Nadiren de olsa bize de aynen yani oldu artık, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz arkadaşlar yayına. Like'larımızı atmışsınız zaten. Gelen arkadaşlar olursa hem ben hem siz söyleriz. Kanalımıza davet ederiz tekrar. Devam ederiz. Çok güzeldi. Çok iyi gidiyordu. Anladın mı? Demek ki böyle bir anda paket gibi tak diye kapattı. Zaten anlayın arkadaşlar, hiçbir şey yokken bir anda gitti, anladınız mı? Hiçbir şey yoktu yani. Tık dedi. Adam arkamda dedim. Bir baktım lan kablosu bağlandı diyor. Bir şeyler diyor. Tamam dedim, gitti yayın. Dedim kapanacak adamların yüzüne. Ben zaten hiçbir zaman iyi akşamlar, kendinize dikkat edin, var mı isteğiniz sormadan gitmiyorum, haberiniz olsun, biliyorsunuz. Yani öyle bir hiçbir zaman kimseye yapmadım. Canlı yayında değil, hayatımda da arkamı dönüp gitmişliğim yok kimseye. Abi görüşürüz, kendinize dikkat edin falan böyle giderim yani. Hmm. E, oradan da bir çıkış var ama. Neyse dur bakalım. Şuraya bir bakalım. Pek hatırlayamadım buraları da neyse. Bulacağız. Bir şeyler yapacağız. O arada şeyimiz yok. Medkit yok. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Var. Burada bir tane benzin gibi bir şey var. Buradan atlarız değil mi karşıya? Tamam. Tamam. Kendine iyi bak Bora. Lütfen. Sağ ol canım kardeşim benim. İyi ki geldin, iyi ki destek oldun. Hiç problem değil. Dikkat et kendine. Görüşmek üzere kardeşim benim.
Saralım ki sağlam olsun bakayım. Tamam. Dur. Sniper'ı buraya alalım. Bunu da buraya alalım. Oku da alalım ağzına. Ver oku da ağzına. Tamam. Sniper'ımız da elimizde dursun hazır. Tamam. Buradan dörtlü mermimizi de takalım bunun içine. Buraya hızlı bir kontrol. Var mı burada bir şey diye. Orada da bir şey yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Like'larınızı attınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kapandı, girdiniz tekrar. Uğraştırdım sizi. Yeni gelecek olan arkadaşlar illaki olacak. Onları da kanalımıza davet edeceğiz. Şimdi
Orada olsan iyi olur Nora.
bayağı ilerledik bu arada. Haberiniz olsun. Bayağı ilerledik. Burası neydi ya? Geldiğimiz yer değil mi burası bizim? Mi? Yoksa değil mi ya? Neyse. Sanırım geldiğimiz yer. Geldiğimiz yer. Şimdi köşelere möşelere bakalım. Bir şey unutmayalım. Fenerbahçe'nin başını bilen var mı arkadaşlar ne olduğunu? Bugün maçı var değil mi? Tamam. Şimdi burada ne? Dalıyormuş. Yok. Evet. Burada başka bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Anladım anladım. Ya belki biliyorsunuz diye sordum. Ben de öyle hikayeden biliyorsun söylemiştim. Sadece sordum. Merak ettiğim için sordum sadece. Belki buraya çıktı. Şuradan mı devam edecek? Aynen. Burada bir yer var ama. Burası biraz karışık bir yer değil mi? Bir şeyler unutmayalım burada da. Efe, Yiğitan biliyorsanız haberle bana şey yapın. Dayı şurada de Yiğitan veyahut da Efe. Abi şurada de. Burada bir şey unutmayalım. Kalmasın diye söylüyorum.
Tamam Toprak, dalacağım biliyorum. Sağ olsun kardeşim benim. Nasılsın? Hoş geldin kanalıma. Şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bütün hepsini platinlemeye çalıştım. İşte her yere bakıyorum. En son oraya da dalacağım biliyorum. Şuradan gideceğim. Onu da biliyorum. Altta falan bıraktığım bir şey varsa uyar beni. Şöyle başa geçeyim. Şurada bir şey var mı diye bakayım. Teşekkür ederim kardeşim. Ben de seni seviyorum. Toprak. Nasılsın? Like atmayı unutmadın değil mi canım benim? Kardeşim benim. İyi ki varsın. İyi ki geldin kanala. Toprağı mı kullanıyorsun? Sağ ol canım benim. Abone olmayı unutma, tamam mı?
Hmm.
Tom. Hala tuhaf saatlerde silah sesi duyuyorum. Bizi bu manyak tarikattan koruyacak kimse yok. Sağ ol Power ya. İyi ki geldin. Ya internet gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın valla. Bir daha giderse zaten yüzüm yok. Açmam. Tekrar size şey yapmam. Rahatsızlık yapmam. İnşallah gitmez. Bu aralar elektrikler gidiyor. İnternetler gidiyor. Bir şeyler oluyor. Umarım. Yok, hemen bitirmiyorum. Bitirmiyorum Toprak. Devam ediyor 1.30'a kadar. Sadece elektrik, internet gitti demin de ondan. Sağ olasın olduğun için. Böyle bir şeyler oluyor. Evet. Aynen internet gitti kardeşim. Normalde buralarda olmaz böyle şeyler. Yani bizim bu muhitte. Kadıköy ama oldu. Yapacak bir şey yok. Kimse yok. Wolf bizim bulmasını beklemekteyiz. Üstlerine gidip onlara katılmak zorundayız. Abi saatimiz gelmeden giderse yine aç. Sarı. Tamam. Aynen aynen. Saatimiz gelmeden giderse açacağım tekrar beyler. 1.30'a kadar oynuyorum her zaman. Sabah 7'de de kalksam 1.30'a kadar oynuyorum. 12'de de kalksam yine 1.30'a kadar oynuyorum. Ben kendimi bu şekilde alıştırdım. Sohbeti falan çok güzel sarıyor beni. Gidip kumar bilmem ne falan filan, ben öyle alışkanlıklı bir adam değilim. Hayatımı gördüm işte PlayStation 2 ile, 3 ile, 1 ile hayatımı geçirmiş bir adamım. Ben bu şekilde seviyorum. Ben bunu oynarken de sizinle paylaşıyorum. Durumum bu. Sohbet ediyorum. Aslında bu. Sizden biriyim ben. Geçenlerde söyledim. Sizden biriyim. Sizinle paylaşarak oynamak benim hoşuma gidiyor. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ne diyeyim yani. Kasada birkaç malzeme toplamaya başladım. En iyi rotayı bulmak için dışarı çıkıyorum. En kısa sürede bir planda dönerim. Dikkatli ol. MK. Not. Neredeyse unutuyordum. Şifre 385523. Unutmayın arkadaşlar. Eyvallah Yiğit'ciğim. Sağ olasın. Yiğit Efe aynen. Hatırlatma yapıyorsun. Sağ olasın kardeşim.
Like atmayı, bildirim zillerini aktif etmeyi, kanalıma bir daha abone olmayı unutmayın canlar. Seviliyorsunuz. Bu şifreyi de bana yaklaştığım zaman kasaya atarsınız biriniz. 38 55 23. Unutuyorum, unutkanlık var. Beyza yazdı. Sağ olasın canım kardeşim. Sağ ol Beyza'cığım. Ben onu oraya geldiğim zaman okuyacağım. Kaydedeceğim. Hızlı oynayayım biraz. Çünkü daha platinleyeceğiz bu olayı.